Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem patlıcan hem de patatesin olduğu güzel bir oturtma tarifi yapacağız. Dilerseniz birlikte yapımına geçelim. iki adet patlıcanım vardı. Patlıcanlarımı alacalı olarak soydum. Tuzlu suda yarım saat beklettim. Bir parmak kalınlığında gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde doğradım patlıcanlarımı. Acı suyunun çıkmasını bekledim. Şimdi süzdüm patlıcanlarımı. Tavamı ocağıma aldım. Patlıcanları yavaş yavaş bırakıyorum. Arkalı önlü güzel bir şekilde kızarması için bekliyoruz. Kızarmaya başladılar. İlk kızaranları böyle ayrı tabağa aldım. Sonra oturtmayı yapacağım tabağa dizeceğim, zaten göreceksiniz siz de. Şimdi patateslerimi atıyorum. Patlıcanlar ve patatesler kızardıktan sonra bir tabağa aldım onları. Şimdi kıymamı tavaya koydum. Kavurmaya başlıyorum. Kavururken sürekli karıştırıyorum ki topak topak kalmasın diye. Kavrulmaya başladılar. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Soğanla birlikte biraz kavuracağım. Bir diş sarımsağım var. Onu da doğrayarak ilave ediyorum. Sarımsak inanılmaz lezzet veriyor. Mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. Yani sevmeyenler varsa bile gerçekten e, lezzetine lezzet katıyor. Sarımsaklarımı doğradıktan sonra hepsini tekrar kavuruyorum. Kavurma işlemine aynen devam ediyorum. Şimdi biberlerimi atacağım içine. Biberlerim, soğanlarım, kıymam tekrar yine güzelce kavruluyor. Kavurma işlemini özellikle biraz e, uzatıyorum. Daha lezzetli oluyor. Çünkü sulu bir yemek olduğu için içinde e, çok pişmemiş gibi kalmasını istemiyorum. Domateslerimi de ilave ettim. Domatesler biraz bana fazla geldiği için hepsini kullanmadım. Birazını ayırdım. Daha sonra başka bir yemekte değerlendirmek için. Tuzumu ilave ediyorum şimdi. Tuzu herkes kendi damak zevkine göre ayarlayabilir.
Kırmızı biberimizi de ilave ediyoruz. Biraz az geldi gözüme. Tekrar biraz daha ilave ettim. Karabiber. Biraz da kekik. Kıyma, tavuk, et gibi yemeklere ben kekiği çok yakıştırıyorum. O yüzden genelde bu tarz yemeklerde kullanıyorum. Siz de denemek isterseniz çok güzel bir e, koku veriyor. Domates ve biber salçasını bir tabağın içinde suyla açtım. Daha sonra da ilave etmek istemedim. Çünkü e, salça kokusu biraz hani kaynarken geçsin istedim. Şimdi biraz daha kaynatalım. Zaten artık sosumuz oldu. Hazır. Şimdi kızaran patlıcanlarımı ilk önce altına koyuyorum. Güzelce yerleştiriyorum onları. Sıralayarak. Alt kata patlıcanları koydum. İsterseniz patatesleri de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sonuçta iki katına da e, sostan koyacağız. Kıymalı sosumuzdan koyacağız. Şimdi kıymalı sosumu koyuyorum. Yarısını ilk önce patlıcanların üzerine koyacağım. Her yerine gelecek şekilde üzerine yavaş yavaş koyuyorum. Şimdi patateslerimi yerleştiriyorum. Aynı patlıcanları yaptığım gibi sırasıyla diziyorum tabağımıza. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli bir ana yemek. Yani ister misafiriniz geldiği zaman yapın, isterseniz kendi aileniz için de yapın. Herkesin lezzetli bir şekilde bayıla bayıla yiyeceği bir tarif oldu. Şimdi kalan sosumu da patateslerin üzerine koyuyorum. Her yerine yine yayıyorum. Mümkün olduğunca.
Ben üzerine biber koymayı tercih ettim. Hem kızarmış biber havasında hem e, görsel olarak güzel duruyor. Yani isterseniz domates de ilave edebilirsiniz üstüne. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Benim yemeğim fırına girmeye hazır. Şimdi iki yüz derecelik fırına alt üst ayarda koyuyorum ve üstünün kızarmasını bekliyorum. Evet, yemeğimiz bu şekilde çok güzel kızardı. O zaman bize afiyet olsun. Yapanların da şimdiden ellerine sağlık diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben yanına pilav ve salata hazırladım. Bu şekilde sundum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.